Merhaba arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Hadi bakalım. Şuradan 5. mi yapsak yoksa Custom Night mi yapsak? 6. gece yapalım ya da 4. gece. Çünkü genellikle 4. gece de Golden Freddy geliyor arkadaşlar. Ama şu an 4. gece burada yok arkadaşlar. Ben şu an Custom Night diyeceğim. Ben şuradan bir O neydi? 1987 yazdım ve arkadaşlar Golden Freddy'nin şeyi çıktı. Ne alaka? Ben böyle yapmak istedim. Bir o çıktı. 1987 acaba böyle Freddy ile alakalı bir şey mi? Acaba doğum günü falan mı? Ya da bir şey kapı yoksa buranın kapanışı mı yani? Bunları ben bir 20 yapacağım. Bu arada hile modda oynuyoruz arkadaşlar. Yani şu anda ettiğimiz hiç ama hiç ama hiç bitmiyor. Ben bunu Xbox'tan oynuyorum arkadaşlar. Bu hileyi sizin aldığınızda görebilirsiniz. Bak şu anda onu geçtik. Evet. Dur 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 lan. Çıkıyor. Yapacağız tek şey kapıları direkt kapatmak. Oh, sonra bak. Bak enerji bitmiyor. Bak enerji ne olursa olsun bitmiyor. Rahatsınız. Biraz daha Foxy de gelir herhalde. Foxy genellikle keşke dördüncü gece yapabilsek ama inşallah Golden Freddy gelmez. Zaten biliyorsunuz ki Golden Freddy jump şu biraz önce ya Golden Freddy zıplaması yedik arkadaşlar. İnşallah birazdan da öyle olmaz. Yani Golden Freddy gelmez. Golden Freddy aslında şuradaki bak. Şu arkadaşlar şuradaki poster bir de kapı kapı oluyor. Oradaki öyle ağzını şey yapıyor. Ondan sonra bir de Golden Freddy şey oluyor resmi. O çıktıktan sonra geliyor. Bu arada ben bir şey öğrendim arkadaşlarımdan. Aslında şurada bak şurada her zaman Golden Freddy oluyormuş. Sadece görünmez oluyormuş. Foxy, aha Foxy geldi. Ne oldu lan, kapıyı açamadın mı? Lan açma. Şöyle şey ne zamandır oynamadığım için kontrolü unuttum. Aslında ben video çekmeden de daha önceki yıllarda da oynuyordum ama unuttum kontrollerini. İnşallah kapı zıpla tuşlarını basmam. Hadi bakalım.
Burada X'e basınca da Xbox 10'da arkadaşlar Freddy'nin sesi çıkıyor. Burun sesi. Aha Freddy baba. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Aha Foxy. Bu arada bir tane FNAF 2 arkadaşlar virüsü varmış arkadaşlar. Şöyle diyorlar. FNAF 2'de bir tane şey String Guy öyle bir şey virüs varmış. Böyle o virüs arkadaşlar internet APK'sını yükleyince böyle oyun kendisi böyle 5. de çekince oyunu bitirdikten sonra o bilet kısmı var ya, yani para verdi geri kısım. Orada o bilet çıktıktan sonra bir daha böyle bozuk çıkıyor, videosu çıkıyor, böyle fotoğrafı çıkıyor, böyle ses gırr gırr ses geliyor. Sonra o bittikten sonra da telefonunuz resetliyor. Hem de telefonunuzdaki bütün bilgileriniz çalınıyor arkadaşlar. Öyle bir virüs varmış. Hem de ben onların YouTube'dan videosunu izledim bayağı. Ne oldu lan? İnşallah Golden Freddy gelmez, yoksa burada çok büyük sorun olabilir. Hem de ben sandalyede biraz çekileceğim. Çünkü ne zamandır oynamadığım için alışık değilim zaten. Aslında şey de oynuyorum. Security Breach de oynuyorum. Ama değişik geldi bunu oynayınca. Şurada koşma diyor. Bir şey yapma diyor. Yere kakanı yapma diyor. Ne alaka? Aha Freddy'nin. Ne koyuyor lan şişko? Bir şey diyeceğim. Şuradaki arkadaşlar Freddy'nin bakın sol yandaki papıt kostümü değil mi? Ben onu her zaman gözümde böyle hemen kapıyı hem de papıt kostümüne benzetiyorum arkadaşlar. Çıkar kabloyu yeme lan. Ağzı açık. İnşallah bu virüs bu oyunda da yoktur da. Bazen de şurada ağlayan bebek gösteriyorlar diyorlar. O benim bir kere başıma gelmişti. Bir de şöyle bir şey var. Golden Freddy arkadaşlar geldiğinizde odasına böyle o görmeden önce bütün robotlar böyle kameradan bize bakıyorlar. Hem de bakın şu oda var ya bak. Allah Allah. En korkunç Bonnie zıplaması arkadaşlar buydu arkadaşlar. Ben orasını çıkınca çok korkuyorum. Golden Freddy. Golden Freddy. Hayır. Hayır. Golden Freddy gelecek. Bize baktı. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum. Onu bir at. Hayır. Golden Freddy gelecek. Aa, bu kim? Freddy.
Hayır hayır hayır. İnşallah Golden Freddy gelmez, yoksa çok fena olur. Korkunç videosunun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Zaten bu modda bile olsam bir iki önce Golden Freddy gelmişti odasıma. Biliyorsunuz ki arkadaşlar zaten burada ofiste olduğu için Golden Freddy arkadaşlar demiştim ya önceden. O yüzden arkadaşlar gücünüz 100 olsa da hiç bitmese de hile acı olsa da bizim odamıza gelir. Öyle bir Golden Freddy gelmeme hilesi var mı bilmiyorum ama önceden arkadaşlar kardeşimle ben oynarken denk gelmişti. Golden Freddy çok korkmuştu. Bir kere de bilgisayardan ben oynarken karanlık Bonnie'ye yüz yüze geldim arkadaşlar. Bu FNAF 1'de oynarken çok korktum. Yani bazı sürprizler olabiliyor. Bu arada arkadaşlar bakın burası kapalı olmasının sebebi ne hiç bilmiyorum ama burada yani bir şey var ama onu bilmiyorum. Tamam. Burada Freddy varmış. Bak şurada zaten biraz bir göz gözüküyor arkada. Freddy var burada. Burada Bonnie var. Bonnie sütlü klozete gitti. Böyle şu klozet şeymiş. Dolapmış arkadaşlar. Baktım kötüyse ama benim kuzenim sütlü klozet kapıyı kapat diye algılıyormuş. Kötü olaylar yaşanabilir birazdan. Ben bu Foxy uyanıyor. Foxy bakacak mı şimdi? Dışarı mı çıkacak? Dışarı çıkacak. Aa yok. Foxy ne ben lan? Ben bazen işte Foxy işte böyle gelmesi için burada konuşuyordum. Böyle perdesi açıkken konuşuyordum. Böyle uyduruyordu konuşmadan. Korkmaya başladım yavaş yavaş. Keşke sesleri kapatsa. Kamerada sanki göz gibi bir şey gözüküyor. Yoksa o bizim evin ışıkları mı? Foxy'ni burada. Foxy işte bir de kamera bozuyor ama niye gelmiyor? Bu arada arkadaşlar öğrendim aslında bu Bonnie'ler falan bozmuyormuş kamerayı. Hepsi çıkıp bozulmuş çünkü Chica'nın öyle bir yeteneği varmış. Deneyim aha gitmiş. Oğlum bir şey diyeceğim. Buradan bak bu odadan oraya gelmeyi nasıl becerdin bakayım sen? Geldi şimdi kesin. Geldi. Aa Freddy baba geldi. Ha ha diyor ki Freddy gülüyor. Sen ne oluyor lan? Sana ne oluyor?
Bu Bonnie de her zaman böyle ileriye gidiyor, ofise geliyor, geri gidiyor, ileri, geri, ileri. Bu arada şu peluş ayıcık var bir tane. Onun hala gizemini çözemedim. Aa yok. Bu Foxy ters dönmüş arkadaşlar. Kafasını döndürmüş. Şimdi anladım. Tamam. Kafasını döndürmüş. Ben onu bir Freddy peluş ayıcısı sanıyordum. Sadece kafasını ters çevirmiş.
Biraz şu çiğ köfteden vereyim de doyurulacak.
It's me. Hayır. Ay çok korktum. Çok korktum onu. Ay. Hayır. O virüs çıkarsa var ya. Uy. Bazen bunların sonunda Golden Freddy arkadaşlar çıkabiliyor. Ay. 6. geceye mi oynasak ya da arkadaşlar bunu resetleyip tüm baştan 4. geceden Golden Freddy'ye mi baksak? Aslında o çok korkutucu olabilir. Burada arkadaşlar bakın radar mapları da var. Oradan gözükebiliyor nerede oldukları. Bakın buradan bir şeyler var.
Hadi yemek yiyeceğim. Görüşürüz.
Gördüğünüz gibi böyle şey yazıların, alt yazıların böyle dil. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir sürü dil var. Burada şey yazıyor. Bunun adı bu neydi? İspanyolca Amerika yazıyor. Yani Güney Amerika'da kullanılan İspanyolca. Bu ne? İtalyanca. Bu Brezilya. Bu Rusça arkadaşlar. Ben Rusça bildiğim için burada Rusça var. Bu Çince herhalde. Bu Kore yok. Bu Çince, bu Çin gelenekselce. Bu da Korece arkadaşlar. Sen bir Korece yazımı anlamak için sonunda böyle yuvarlak işaret böyle çizgi olması lazım arkadaşlar. Ama ben şimdi Rusça yapacağım. Rusça çünkü merak ettim. 6. gece yapacağım bu sefer. Yine o Pongay konuşacak. Bu arada o ikinci gecede falan Freddy onu arkadaşlar telefonda onun yerine girip Freddy Pongay'ı öldürüyordu. Bir tane müzik çalıyordu arkada konuşurken. Onu öldü. Yuh yani. Buradan ağzı açık. Ya Bonnie sen niye her yere karışıyorsun ya?
Aha. Evet, Rusça yazıyor. Niye bunlar konuşmadı? Aşı çıkalı cupcake var ya. Arkadaşlar şurada arkadaşlar bir göz var sanki, ben görmüyorum. Orada bir tane göz gibi bir şey var ama o cam. Bonnie'nin ayı. O şurada arkadaşlar yanında cam var. Orada Bonnie'nin ayağı gözüküyor. Çünkü mavi. Orada mı Bonnie? Yok. Bonnie aslında her zaman orada ya da o karanlık Bonnie olmasın. O karanlık Bonnie aşı bu arada olabilir. Ne bakıyor? Ne bakıyor? Bir Golden Freddy uyandır var ya. Nerede o? Bakın buradaki posterde var ya. Orada da bazen şey yazabiliyormuş. Öyle ağlayan böyle posterde oluyormuş. Bir kere o bana geldi, ben ona şey ne onun adı Yellow Baby oyundaki bebeği zannettim. Ağlıyordu çünkü. Ona benzettim. Buradaki örümcek ağı değil mi? Biliyorsunuz ki burası 1980'lerden kalma olduğu için o da yapılınca çok eski yani. Örümcek ağı olması çok normal. Bakın bu zaten bu yazıyı itibaren böyle şey yazı bu arada böyle bir tane sadece bir tane adam arkadaşlar, bu Freddy'nin arkadaşlar FNAF 1'in arkadaşlar şimdi 2004 halini çıkarmış arkadaşlar. Çok güzel yapmış böyle kapılar böyle kareli butonlu değil, bayağı güzel yapmış ama korkutucu olmuş, bayağı korkunç yapmış. Hem de arkadaşlar ben bir kere şeye Five Nights at Freddy's 2 demo yüklemiştim bizim bilgisayara, benim bilgisayarıma. Sonra arkadaşlar birden bir gece arkadaşlar daha birinci gece kolu Freddy'den bir şey geldi. Ben korktum, sildim yani. Direkt sildim. Zaten arkadaşlar şu an olan bilgisayarda olan Five Nights at Freddy's bir demosunu aldığımda arkadaşlar bilgisayar virüs yemiş. Ben de o sitenin bildirimini açtım. Şaka gibi işte bir de Chrome bildirimi geliyor ama böyle her yer ekranları doluşmuyor. Sadece küp olarak aşağıda geliyor.
Yani o virüsmüş. Ben bilmiyordum ama bilgisayarı böyle bozmadı. Bilgisayar bir şey yapmadı yani. Bilgisayar bozmadı, sadece bildirim gönderiyor. Onlar da sadece bir tane bildirim gönderiyor. 2, 5, 10, 20 tane bildirim göndermiyor. Her gün bir tane. Eyvah ya, orada Freddy'nin gözlerinin olduğunu anlamıyorum çünkü Freddy'nin gözlerinin değilmiş. Ya da olabilir o. Bonnie'miz yine gelmiş. Selamünaleyküm. Bu arada şuradaki sıvı gibi şey acaba kan mı? Onlar kan olabilir. Baksana yerde bir sürü kan var. Şurada bir tane makine gibi bir şey var ama o televizyonmuş arkadaşlar. Bazen orada böyle televizyon böyle Glitchtrap çıkabiliyormuş. Shadow Bonnie çıkabiliyormuş. Karanlık Bonnie çıkabiliyormuş. Sonra ne? Shadow Freddy çıkabiliyormuş. Öyle bazen diyorlar. Foxy'miz hala uyuyor. Biraz önce sanki ben kameradaki bir şey gördüm. Bir şey gördüm bir tane. Korkmaya başladım yavaş yavaş. Git lan. Git lan. Kapatırım bak. Saat 3. Ama gelemiyorsunuz. Gelemiyorsunuz. Golden Freddy'yi çağıramazsınız. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Sonra arkadaşlar bu arada buna laf etmeyip sonra Golden Freddy'yi çağırıp vallahi yani sonra arkamızdan bir nah çeker. Freddy müziği. Tam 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 dedi. Bu arada bu Freddy müziği değilmiş şarkıyı yanlış söyledim. Bu arada Foxy'ye söylediği bir şarkıymış. Bu Foxy'nin gelme alarmıymış. Bonnie yine geldi. Oğlum bak Golden Freddy'yi çağıramazsın bile. Çağırsam bile bir iş. Şimdi kaydı kapatma mı? Kaydı kapattırmaya beni uğraştırma. Bak Golden Freddy gelsin ve videoyu kapatayım diye korkunç yapıp yani illa Golden Freddy'yi uyandırmaya çalışıyor ses yapıp. Kızdı. Kızdı. Kızdı arkadaşlar. Dediğime göre kızdı yani. Birazdan da Golden Freddy'yi uyandıracak sanki ben bu Bonnie'nin inadını bilmiyorum. Heh, senin Freddy her zaman burada şey yapıyor. Bu kamera kapalı nefret ediyorum. Bu kameradaki çizgi olmasının sebebi kameranın eski model olması biliyorsunuz ki. Eski bir pizzacı.
Bonnie yine burada. Arkadaşlar bu oynayan kişi arkadaşlar Mike'mış. Öyle diyorlar. Zaten öyleymiş. Bazıları Mike diyor, bazıları Michael diyor. Yani anlayamıyorum. Çocuğun ismi Mike, Michael mı? Yani iki tane isim vermişler. İki tane isim de söylüyor bazıları, bazıları Mike söylüyor, bazıları Michael söylüyor. Yani karar veremiyorlar.
Yarın akşam bir süpürürüz.
Evet, bazen de aşırı durdurma olmuş. Siz görmüşsünüz. Bazı sesler oluyor.
Kalırsınız dedin mi? Evet. Bir işi neden acaba böyle bir sürdürmüyorsun?
Ya bir git.
Böyle bir işi başlıyorsun da neden bitirmiyorsun?
Kameramızı bozduk.
Ben sana ne diye söylüyorum, sen gidiyorsun söylemiyorsun yani.
Kamera bozuldu. Böyle şey yapın. Aa, böyle yaptım ve gece bitti.
Niye söylemiyorsun hiç?
Çok saçmaymış.
Cuma günü ne olacak peki? Kalmazlarsa ne olacak?
Bitti.
Ya gerçekten.
Hayır. Hayır.
Ya vallahi bu erkeklerin bu böyle yani bu...
Ya sen de abartma ya.
Onu bir ver.
Abartma değil. Bir şey söylüyorum, arıyorum özellikle söyle diyorum.
Mike diyor. Mike'miş.
Söyledim diyorsun. Yarısını söylememişsin.
Bakın bu arada oyunda tarihte de bakın o da tarihte böyle ayı falan söylüyor, günde söylüyor ama yılı söylemiyor.
Çok ilginç yani.
Orayı yani yıl aslında 82 diye koyacaklardı çünkü 1982 diye koyacaklardı, yok. 1988 falan. Çünkü arkadaşlar yani o zaman daha Mike'ın kardeşi ölmemiş olurdu. O zaman da daha bu pizzacı kurulmamış olurdu. Saçma olurdu yani. 6 gece bitirdik. Şimdi Custom Night. Ta bakın o gizli yeniden gösteriyorum bakın. Siz bence oraya atlamışsınızdır korkunç diye. Şimdi yine göstereceğim. Şimdi buraya 1 yazıyorsunuz. Onu 9 yapacaksınız. 9, 1900 oldu. 1987 arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu Telvik Thompson'un arkadaşlar yaptığı Five Nights at Freddy's şarkısında arkadaşlar bu 1987 yılı geçiyordu arkadaşlar. Ben de bunu fark ettim. Yani bu şarkıda ve bu yılın arkadaşlar bir gizemi var. Bir gizemi var yani. Ama ben arkadaşlar YouTube'dan onu araştıracağım. 1980 Foxy acaba niye geliyor? 1987. Bu arada bunu ters çevirirsek arkadaşlar 7000 oluyor. Yani çok eskiler oluyor. 7000. 1987 bile değil, 7000. Aha 7000. Ay yok, 7000 eskiler değil, doğru yeniler. Yeniler yani. Yani 7891 yılı oluyor. 7000 de. Yani 7000 de o zaman işte ben biliyorum yani. Yani belki de dünyada o zaman şey bile olur. Ne onun adı? Kıyamet bile olur. Olur ya. Dünyada yaşam yani o 9 milyona, 10 milyona, 90 milyon kadar gitmez yani. Evet. Şimdi hazır mıyız? Korkmazsınız bence. Korkarsanız da ya siz kısık telefonunuzun ya da bakmayın. Öneririm. Çünkü ben de sadece koltuktan çekildim. Şimdi 3, 2, 1. Evet, oluyor. Evet, maalesef oluyor arkadaşlar. Görmüşsünüzdür, yine görüyor. Şey yapıyorum. Evet. Çünkü hani bu arkadaşlar bir virüs mü, bir şey mi ya da Scott'un koyduğu bir şey mi anlamıyorum yani. Bence ki o koymuştur. O ne boş yere eklemiştir ya da o bir virüs. Yani insana boş yere bu yılı koyup korkutmak niye istesin? Ya niye istesin? Zaten bir kere Freddy'si kurmak için bir de bağış, bir de kampanya yapmıştım. 0 euro aldı yani. 0. 0. 0. 0. Hiç yani alamadı. Sonra da bir şey olmuş, yüklemiş arkadaşlar. Ben de onu bilmiyorum. New Game demek istemiyorum. New Game'de yersek de bütün oyun siliniyor çünkü. Buradan ben bunu da English yapacağım. Fast Night'ı arkadaşlar kapatmıştım çünkü video çok uzun olur diye arkadaşlar, çok kısa olur diye, maceracı bir şey olsun diye Fast Night arkadaşlar kapattım. Bu arada Fast Night ne demek İngilizce bilmeyenler için hızlı gece yani. Yani bu gece hızlı geçer. Mesela arkadaşlar 1 saat 1 dakika, 1 saat 10 saniye gibi. Ben bunu şimdi açayım. Radar map yazıyor. Bu da bir robotun arkadaşlar nerede, hangi yerde olduğunu gösteriyor. Bu da Until Light Mode kabı, yani limiti yok. Güce limiti yok yani. Unlimited. Evet, yok demek. Yani istediğimiz kadar hiç ittir, hiç sıfır bitmiyor. İşte kanalıma abone olmayı unutmayın. Bazen durdurdum, özür dilerim. Sanırım siz önümdeki saat akşam fark etmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece bazen videoda üst satır maalesef gözükmedi arkadaşlar. Çünkü ben kamerayı ben tutmuyorum. Bir de tutacak var küçük, oraya koymuştum arkadaşlar.
O yüzden yukarıyı göremedim. Zaten neredeyse masanın bitişine getirdim. Yani telefon düşer diye yapmadım. Kanala abone olun arkadaşlar yine. Ve böyle Freddy videosu az gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok korkuyorum. Bakın bu arada şey 3 yıldız olmuş farkındaysanız. 2 yıldızlı videoya başlarken 3 yıldız olmuş. Bitirdik yani. Tabii arkadaşlar Five Nights at Freddy's 2'de var. Ama orada ikinci gece bir türlü Foxy yüzünden arkadaşlar bitiremiyorum. Sinir ediyor beni Foxy. Yani 2'de yaşı kendi videosunu çekmem arkadaşlar. Çünkü o virüs videosunu izledikten sonra korkuyorum 2'ye girmeye. Hani aslında arkadaşlar eskiden 3'te yüklemiştim. Bak şu 3'te paralıydı ama işte 3'ü böyle bilgisayarda oynadım. Xbox'a yüklememiştim. Bir de işte 3 daha korkunçtu. 3 yani benim oynayamayacağım bir oyundu. Zaten Security Breach var. Ama biliyorsunuz ki Security Breach Euro'in yani bana o da korkunç geliyor Freddy 3 gibi arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar her yer böyle yıkılmış, dağılmış. Böyle sonra böyle mimik bizi kovalıyor, şey oluyor, asansör düşüyor. Bazen böyle ikide bir de böyle boş zıplamalar çıkabiliyor. Bu arada ki ben zıplamanın İngilizcesini söylemiyorum arkadaşlar. Söylemeyeyim diyorum. Ve videoyu bitirebiliyorum. Bu kadar yeter yani 26 dakikalık bir video çok oldu arkadaşlar. Şimdi hem de 26-27 oluyor. Evet, 27 dakikalık oldu. Kanala abone olmayı şimdilik hoşçakalın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın.